Arkadaşlar Stumble Guys'ta yedi tane Pac-Man çarkından çevireceğim. Destan, destansı çıktı. Tam yedi tane. Şu an altı tane kaldı. Nadir. O onu hiç gelmiş. Onu çok çıkmasını istiyorum. Pac-Man falan. Son beş. Son dört. Son üç. O geldi varsa. O geldiği için ben yapmayayım. Son üç. Son üç. Son iki. Son bir. Son bir. Ne çıkacak? Lütfen istediğim çıksın ya. Ya of. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.